Spor gündemi bugün Şenol Güneş'in açıklamalarını konuşuyor. Şenol Güneş bugün Beşiktaş'la hiçbir görüşmem olmadı dedi. Beşiktaşlar bunu konuşuyor, Fenerbahçeliler bunu konuşuyor, Galatasaraylılar bunu konuşuyor. Peki bu işin aslı astarı ne? Kısaca onlardan bahsedeceğiz. Bugün Şenol Güneş yaptığı açıklamayla ne Beşiktaş'la ne de yöneticilerle bir görüşme yapmadığını, Önder Karaveli'nin görevinin başında olduğunu söyledi. Ancak bunun arka planında tabii ki bazı gerçekler var. Bunlardan bir tanesi, birkaç yıl önceye gidecek olursak Şenol Güneş milli takımın başına gelmeden önce benzer bir açıklama yapmıştı ve demişti ki milli takımla görüşmedim, görüşmeyeceğim. Ardından milli takımla anlaşma yapmış ve daha sonrasında Beşiktaş'tan ayrılmıştı. Yani bunlar futbolun doğasında olan gerçekler. Peki Şenol Güneş'i ve Ahmet Nur Çebi'yi bu açıklamaları iten gerçek sebep ne? Ahmet Nur Çebi'nin Efendi Beşiktaş'tan taviz vermemesi bunlardan en büyük sebep. Yani sezon sonuna kadar Önder Karaveli'ye bir söz verdi. Dedi ki teknik direktör sensin. Bu yüzden de ne Şenol Güneş ne de başka bir teknik direktörlerle görüşmesi doğru olmaz. Bu da bu yüzden açıkçası zaten daha önceki videoda da söylemiştik ki sezon sonuna kadar Önder Karaveli'yi takımın başında düşünüyor ve Şenol Güneş de resmi görüşme yapmadı. Yapmayacak diye söylemiştik. Ancak şu da bilinen bir gerçek ki Şenol Güneş %99 gelecek sezon Beşiktaş'ın başında olacak. Bu açıklamaların temel prensibi, temel sebebi Efendi Beşiktaş'tan taviz vermemek. Yani Önder Karaveli'ye verilen söz ve daha önce de söylediğimiz gibi federasyondan maaş aldığı için bunun etik olmaması. O yüzden de Şenol Güneş şu anlık bir reddetti görüşmeleri. Ancak sezon sonunda ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Çünkü bilinen bir gerçek şu ki Şenol Güneş bu takımın kurtarıcısı olarak gözüküyor. Gelecek sezon bütün planlar Şenol Güneş üzerinden yapılıyor ve Beşiktaş bütün her şeyi Şenol Güneş'e göre planlıyor şimdiden. Ancak Önder Karaveli'nin sonraki görevi ne olur? Altyapıda mı devam eder? Bu bilinmez ama Şenol Güneş'in yeni sezonda %99 olarak Beşiktaş'a geleceğini düşünüyoruz. Toparlayacak olursak Şenol Güneş ve Ahmet Nur Çebi'nin ortak açıklamalarının sebebi federasyondan alınan maaş, yani etik olmama durumu ve tabii ki Önder Karaveli'ye verilen söz. Bu yüzden de şimdilik her şey reddedilse de Miguel'in Beşiktaş'a gelmesi, Murat Sancak'ın hiçbir şekilde söylememesi gereken bir şeyi söylemesi, tabii ki de bu doğru değil ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Murat Sancak'ın açıklamaları doğrudur. Yani Şenol Güneş'in bir prensip anlaşması yaptığı doğru, resmi şekilde değil ancak prensip anlaşması yaptığı doğrudur. Bu yüzden de sezon sonunu hep birlikte görelim ve Şenol Güneş'in bu açıklamaları neyi gösteriyor? Gelecek sezonda Şenol Güneş Beşiktaş'ın başında olacak mı? En son haber olarak bizim kaynaklarımız bunun evet olduğunu söylüyor. Bakalım gerçekte ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.